Merhabalar. Bana en çok sorulan sorulardan biri de uyku. Çocuğumu ne zaman uyutmam lazım? Öğle uykusu ne zaman bırakılmalı? Kaçta uyumalı? Kendi başına ne zaman yatağa gitmeli? Benimle uyuyor, benden ayrı ne zaman, yani ayrı yatağına geçmeli gibi birçok sorular var. Uykunun temelinde güven yatar sevgili anne babalar. Öncelikle çocuğun kendini güvende hissetmeye çok ihtiyacı var. Bizler için de öyle. Yeni gittiğimiz bir yerde, yeni hiç daha ilk defa kaldığımız bir evde uyumakta çok güçlük çekeriz. Uyumak aslında güven demektir. Ve çocuklar her bir değişiklikte aslında uykularında da değişiklikler olmaya başlar. Ev değiştirmişse, yeni bir okula başlamışsa, yeni bir duruma, yeni bir olaya alışmaya çalışıyorsa uykularda bozulmalar olabilir. Öncelikle o güvene bakmak çok değerli. Yani anneyle babayla nasıl bir güvenli bağ kurmuş? Gerçekten kaygıları var mı? Korkuları var mı? Ya da sürekli bakıcı değiştirdiği için çocuk aslında güvenle ilgili sıkıntılar mı yaşıyor? Ya da hayatında çok ciddi değişiklikler var ve bunlar aslında çocuğun kendini güvende hissetmemesine mi neden oluyor? Bütün bunlar çok önemli uyku eğitimi almadan önce. Ve uyku eğitiminde çocuğun da kendi uyku düzenini oluşturması çok değerli. Yani aslında uyku genetik. Bazı çocuklar az uyumayı çok seviyorlar. Bazı çocuklar çok uzun saatler çok güzel uyuyabiliyorlar. Bunun bir standardı yok. Ama tabii ki kaliteli uyku çocuğun fiziksel sağlığı, psikolojik sağlığı, öğrenmesi, akademik başarısı pek çok şeyi etkiliyor. Beslenmek kadar düzenli uyku çok önemli. O enerjiyi de çok yükseltiyor. Yani çocuğun gün içinde yaptığı aktivitelerde dikkatli olabilmesi, odaklanabilmesi, eğlenebilmesi, o anda var olabilmesi için de kaliteli uyku olabilmesi gerekiyor.